Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara.
Orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar. Yani çok özür dilerim, anasını siktim orospu çocukları yani. Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bunlar hala beş yaşında. Amına kodum orospuları yani. Onlar öyle.
Çıkmasın abi benim gözüme
gözükmesinler ya. Ya ben gideceğim ama yanlış örnek olurum diye gidemiyorum. Gideceğim oraya, camı, çerçeveyi, ana, avrat hepsini, anasını, bacısını sikeceğim ama sikemiyorum çünkü doğru örnek olmaya çalışıyorum. Amına kodumu orospu çocukları, Allahsızlar, kitapsızlar ya.
Kardeşim bu ülke
duyarlı bir ülke, tamam mı? Bu tarz orospu çocuklarının, bu tarz şerefsizlerin başı ezilecek. Bunu herkes böylesin. Ya devletin eğitimcileri var. Onlar kim? Mahalle karısı ya. Mahalle karısı ya. Amına kodumun temizlikçisi, pisliği. Onlar nereye sikeceksin kardeşim? Müdürü de sikeceksin, onu da sikeceksin, hepsini sikeceksin yani. Sizin bakacağınız işi sikeyim.
Orospu çocukları.
Or, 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 or.